Arkadaşlar bu soru bence yine tam sınavlık olan sorulardan birisi. Bize çok güzel mantığını oturtacak. dört B artı A on altı dışarıya çıkarsa dört diye çıkar. İçeride de A çarpı B kaldı. Eşittir bir. Tam sınavlık bak. Bunun, bunu not alın bu soruyu bir yere. Hocam niye böyle diyorsun? Bak şimdi şu içeride gördüğün ifade var ya, kökün içinde gördüğün ifade iki kök B eksi kök A'nın parantez karesi. Bak dikkat et. iki, bunun karesi var. Bunun karesi var. Bununla bunun çarpımının iki katı var mı? Var. He, işte bu yüzden sınavlık, tamam mı? Bununla bu birbirini götürürse ne olur? iki kök B eksi kök A eşittir bir olur ama mutlak değerin içinde. Şimdi arkadaşlar burada hangisi daha büyük? Bizim buna bir kere karar vermemiz lazım. İkisinin de karesini alın. Bunun karesi dört B, bunun karesi A. Bak dört B A'dan küçük demiş. İşte bak gördün mü? Cebirde bu tür ifadelerin bir anlamının olduğunu gördün mü? Yani dört B A'dan küçükse o zaman iki kök B de bundan küçük mü? Evet. Mutlak değerin içi şu anda ne oluyor? Eksi oluyor. O zaman bunu eksiyle çarparak çıkar. Eksi iki kök B artı kök A oldu. Eşittir bir oldu. Tamam. Şimdi şunu da yazalım. Kök A artı iki kök B. Bak bilerek şöyle yazdım. Eksi on yediyi de bu tarafa at. on yedi oldu. Bak ne yaptım? Kök A'yı yazdım. iki kök B'yi yazdım. Eksi on yedi öbür tarafa attım. Niye böyle yaptım? Şimdi anlayacaksın. Çat çat. Ne geldi? iki kök A eşittir on sekiz. Kök A eşittir dokuz oldu. E arkadaşlar kök A dokuz ise gelin kök A'yı dokuz diye yazalım. Kök A'yı dokuz diye yazarsan iki kök B'nin ne olması lazım? sekiz olması lazım. O zaman kök B'nin dört olması lazım. Kök B'nin dört olması. O zaman B ne olacak? Tuzağa düşmeyin. B on altı. Tuzağa düşmeyin. A seksen bir olacak arkadaşlar. Peki seksen bir oldu. Ee, bana ne diyor? A'yı yaz. A seksen bir. B de on altı idi. on altı kere beş seksen. seksen birden seksen çıkar. O zaman cevabımız Edirne bir seçeneği olacaktı. Vallahi şu sorunun yanına yıldızınızı atın. Bu soru bence tam çıkmalık bir soru. Benim hızlı çözüme de aldanmayın arkadaşlar. Tamam mı? Hızlı çözüme de aldanmayın. En önemli hareket neydi? Bak onu bir kez daha şöyle vicdanen söyleyeceğim. Bahsi kapatacağım. En önemli hareket şuydu. Şuradaki dört B var ya. Hatta şöyle bir renk alayım. Sizin dört B'yi iki kök B'nin karesi diye düşünmeniz. Şu A'yı da A'yı da kök A'nın karesi diye düşünmeniz arkadaşlar. Eğer böyle düşünürseniz iki kök B'nin karesi bu. Bak bunun karesi bu. Bununla bunun çarpımı da ne gelir? iki kök A B gelir. iki katı ne yapar? dört yapar. Ama burada da on altıyı tuzak olarak bilerek koydum ki on altıyı dışarı çıkardıktan sonra düşünmeniz lazımdı. Yani ona şöyle yaptıktan sonra düşünmeniz lazımdı. Bunu ben kasıtlı yaptım arkadaşlar. Ee, çünkü bu soruyu çözdüğünüz zaman gerçekten bir şeyler öğrenmiş olun. Yani bu soru hem karekök olarak çıkabilir, hem basitlik olarak çıkabilir, hem çarpanlar ayırma olarak çıkabilir. Ama bu soru çıkabilir. Anlamayan arkadaşım varsa tekrardan not alsın, yapsın. Hatta ben şurayı da bir kere daha Vicdani olarak yine dayanamayacağım, söyleyeceğim. Şimdi iki kök B eksi kök A'nın hani karesi diyorum ya, birincinin karesi iki kere iki dört. Kök B'nin karesi B eksi bunda bunun çarpımının ilk katı iki, ikinin katı dört A B eksi kök A'nın karesi ne oldu? A oldu. dört B artı A, bak dört B artı A var. E on altı var. E on altı kökün içinde al dışarıya. Eksi dört kökün içinde A B oldu. Bak o da orada var mı? Var. O zaman cevabımız bu şekilde sağlıyor arkadaşlarım. Güzel bir özet, güzel bir tekrar oldu. Değerli arkadaşlar, bence kareköklü sayılarla ilgili Nirvana'yı yaptık diye düşünüyorum.